Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve lezzetli fırında sebzeli tavuk but tarifini paylaşmak istiyorum. Büyük boy yuvarlak borcamın içerisine bir dolu yemek kaşığı yoğurdu alalım. Üzerine bir tatlı kaşığı domates salçası, bir çay kaşığı kadar biber salçası, çeyrek çay bardağı sıvı yağ, bir tatlı kaşığı kadar tuz, birer çay kaşığı kadar pul biber, kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı kadar kimyon ve kekik ekledim. Sizler damak zevkinize göre miktarlarını ayarlayabilirsiniz. Sosumuzu iyice karıştıralım. iki adet kalçalı tavuk butu güzelce yıkayalım. Toplamda yaklaşık bir kilo kadar geldi. Videoda gördüğünüz gibi üzerine kesikler atalım. Hazırladığımız sosun üzerine alalım tavukları. Fırçayla her tarafına gelecek şekilde sos sürelim. Güzelce sosladıktan sonra en az iki saat kadar buzdolabında bekletelim ki tavuğumuz daha da lezzetli olsun. Ben vaktim olmadığı için çok fazla bekletmedim. Sizler de vaktiniz yoksa bekletmeden de yapabilirsiniz. Tavuk sosta beklerken sebzeleri hazırlayalım. dört adet küçük boy patatesi kabuklarını soyarak elma dilimi şeklinde doğrayalım. Bir adet kuru soğanı da yine elma dilimi şeklinde doğrayalım.
üç adet sivri biberi çekirdeklerini temizleyerek iri parçalar halinde doğrayalım. Ben iki adet küçük boy kapya biber kullandım. Onları da iri parçalar halinde doğrayalım. Ve bir adet büyük boy havucu da yine iri parçalar halinde doğrayalım. Daha önce sosladığımız tavuğu ayrı bir tabağın içerisine alalım. Tabakta kalan sosun üzerine hazırladığımız sebzeleri alalım. Sebzelerin her yerine gelecek şekilde sosla karıştıralım. Soslu tavukları sebzenin üzerine yerleştirelim. Bir adet yağlı kağıdı ıslatarak avucumuzun içinde buruşturalım. Ve borcamın üzerine yerleştirelim.
iki yüz derecelik ısınmış fırında yaklaşık bir saat kadar pişmeye bırakalım. Ben elli beş dakika sonra üzerindeki yağlı kağıdı aldım. on on beş dakika kadar da üzeri açık olarak üzeri kızarana kadar pişirmeye devam edelim. Üzeri kızaran tavuğu fırından alalım ve sıcak sıcak servis edelim. Gördüğünüz gibi yapımı çok pratik ve çok lezzetli oluyor. Tavuk da sebzeler de gayet güzel pişti. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.